Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, bugünkü konumuzun mevzusu Amerika İkiz Kuleler'de hayatını kaybeden mini minnacık yavrularımızın ruhlarına hediye eyledik. Sen varsın ya Rabbi.
Amin.
Türkiye'deki olan son durumlardaki olan A K P zulmünden sen bizleri koru ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen dillerin. Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin. Bu işlerde kimin günahı varsa, benim de suçum, benim de bir günahım varsa, evine ocakları yana, Ellerin dibine bata, Bir daha ıslah olmaya, Ve rudul kabul olmaya, Ferdün, Hayrın, Kayyımın, Hakemin, Adlın, Kuddüs'ün, Şerefsizin, Zümbügücün, Komünizm, Nefsinin, Topunuzun, Ya Rabbil Alemin, günahlarımı affı mağfiret eyle ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
İlahi Rabbil Alemin, İlahi ya Rabbil Alemin. Bu Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan Türkiye'ye vermiş olduğu zararları, dershanelerimizi kapattığı sahneleri gözümün önüne geldi. Ya Sen bunları yerin dibine kaynat.
Amin. Amin.
Amin diyen dillerin, yatağa gelsin dizlerin, şamarı bir vurursan, şamar görür gözlerin ya Rabbil Alemin Allah'ım. Sağ, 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 sağ.